Öyle işte baba. Babaannem Yasemin adında hemşireyi duyunca kendi torunu olan Yasemin sanmış.
Ah ya. Aslında benim de suçum var. Yani babaannenle durumu izah etme konusunda ne anneni ne seni uyardım oğlum. Gerçi Yasemin'le beraber geldiğinizde Münevver Hanım'ın torunu aklıma bile gelmedi.
Nasıl gelsin ki baba, çok normal. Yani babaanneme söyleyecek olsak bile nasıl söyleyecektik ki? Burak'ın bir arkadaşı gelecek, ismi Yasemin ama o senin torunun olan Yasemin değil mi diyecektik yani ne diyecek?
Yani tabii öyle değil de. Neyse. Aslında konunun Yasemin'den açıldığı iyi oldu. Ee, söyle bakalım. Annen haklı mı?
Hangi konuda?
Burak, sen hangi konuda olduğunu gayet iyi anladın. Yasemin'le aranızda bir şey var mı? Hmm. O zaman şu bana daha önce bahsettiğin, benimle tanıştırmak istediğin kız da Yasemin. Tamam tamam bir şey demedim ya. Ama sana aferin. Her şeyi konuşmanın da bir zamanı var. Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Ne zaman konuşmak istersen ben buradayım. Onu bil de.
Sağ ol baba.